Ezel?
Söyleyecektim. Dün o evde söyleyecektim Şebnem. Ömer'im ben diyecektim ya. O gözyaşları, pişmanlığı, o bir an Ömer geldi diye mutluluğu. Az kalsın bir kere daha kandırıyordu beni.
Kandırmıyordur belki. Belki ikisi de olmuştur. Yani gerçekten sevmiştir Ömer'i.
Yok ya, en başından oyunmuş hepsi. Babasıyla yapmışlar. Kesin önceden kestirmişlerdir beni gözlerine. Bu herif var ya demiştir. Bu safsalak herif var ya, tam ağzımıza layık. İnanabiliyor musun?
Ben gayet inanıyorum da sen inanıyor musun acaba? Şimdi bu Serdar dördüncü adam mıymış yani?
Bilmiyorum kaçıncı. Ama en şanssızları olduğu kesin.
Niye?
Çünkü onu Ömer öğrenmedi. Onu ben öğrendim. Daha yeni öğrendim.
Nasıl bir adam ya bu? Kendi kızını kullanıyor.
Öğreneceğiz Şebnem. Nasıl bir adammış öğreneceğiz.
Aslında biz bunun hakkında hiçbir şey bilmiyoruz değil mi? Yani dolandırıcı mıymış, neymiş öyle bir şey. Seni kandırdıkları zaman ortalıktaymış yani. Belki sandığımız gibi bir adam değildir. Belki plana bile dahil değildi.
Her yerdeydi Şebnem. Karda, tamirhanede, mahkemede. O zamanı çok iyi hatırlamıyorum ama geçen kumarhanede gördüm. Bana nasıl baktığını gördüm. O bakışı iyi tanıyorum ben. Bir insan ancak avına öyle bakabilir.
Vay adi herif. Sen nereden tanıyorsun o bakışı?
Kızından.
Niye durdun? Ya korkuyorum bana da bir şey yapacaksın diye.
Şebnem.
Dinlemedeyim.
Cüzdan.
Cüzdan. Tamam. Ama çok para yok içinde öyle.
Seninki değil Şebnem. Serdar'ınki.
Tamam. Aa, gelmişiz. Gideyim ben o zaman. Bir soda alabilir miyim?
Bakıp durmasana, kıllandıracaksın milleti. Cüzdanı almaya geldim. Al işte bir tane daha. Kim öğretiyor size kafa sallayarak işaretleşmeyi? Hiç de havalı olmuyor yani. Ne demek oluyor şimdi bu?
Hallettim demek. Çantanda.
Ne zaman koydun?
Sana bakarken.
Nereden başlayacağız?
Şimdi bu herif bunun orijinalini zorlamıştır bir yere. Avukata filan da talimat vermiştir. Bir şey olursa çıkar şuradan ver diye.
Evine bir bakalım. Ezel ne olacak?
Kaseti bulursak canla başla arar. Yok bir şey bulamazsa Serdar. Serdar kim? Sen biliyor musun öyle birini? Ya sen Tevfik? Hiç gördün mü buralarda?
Yaşadığından bile haberim yok Cengiz Bey.
Tevfik dükkanda kalsın. Sen yokken.
Sen nereye gidiyorsun?
Serdar'da bir şey var, onu bulmaya.
Nasıl bir şey?
Amma meraklısın be Tefo. Beni idama götürecek bir şey işte.
Ben de geliyorum.
Ne yapıyorsun lan?
Dediğini yakın duruyorum, arkanı kolluyorum.
Hayırdır?
Ya cüzdanı burada unuttum herhalde, ona geldim.
Nereden geldin?
Hiç. Sağa sola haber saldım. Bakacağım. Siz?
Hiç. Bir iki yere bakacağız. Belki bir şey çıkar. Abinize büyük masa açın. Cüzdanı kaybetmiş, telafi etsin. Kazansın. Hadi enayi uyanmadan. Selim arkamdan gelin.
Abi bu kaset... Abi bu kaset Ömer'le mi ilgili?
Dayı zamanında bu kadar meraklı değildin sen. Ne oldu?
Kusura bakma abi.
Bir daha çevirtirsen kafayı bakarım.
Abi, şeyden sordum. Bu Ömer'le ilgili bir şey varsa kasette, dayının isteyeceği bir şey. O zaman sen de ben yalnız mı gitsek acaba oraya?
Ama vesveselisin lan. Selimler sağlamdır.
Sağlamdır tabii. Gerçi ben de sağlamdım senin gözünde.
Ne gülüyorsun? Kendi başına ara şimdi koca evi.